Evet, ikinci bölümde <laughs> beraberiz. Başlayalım mı?
Let's go.
Başladık. Devam et dedik. Buradan ne anlaşılıyor? Videoyu kapattığımız gibi hemen arkasından video çektiğimiz anlaşılıyor. Çaktırma.
Psycho, bizi koru. Tamamdır. Nomad benimlesin.
Buradan birileri var ama burada. Burada birileri yok abi.
Lanet olsun. Sadece ceset.
Ha, bunlar yine buraları parçalamışlar. Şu mermileri tekrardan hardcore.
Bölge temiz görünüyor. O araca doğru ilerle.
Al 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 al.
Kore ordusunun güvenli kanalına gireceğiz.
Burada insan yok. Şurası mı?
Nomad, sen ve Psycho etrafı kollayın.
Ya. O burada bir şeyler var. Mermi. Cephane dolu.
Pekala, dinleyin.
İçine bir girsene içine.
Koreliler bir sivili 1 kilometre ileride bir köyde
Bir şey mi yapacağız oğlum?
Tam bir içine gir oğlum.
rehin tutuyorlar. Rosenthal'ın ekibinden biri olabilir. Nomad, keşif ve sızma gerçekleştireceksin.
Ha buradaymış lan içi.
Ben burada kalıp iletişimi sağlayacağım.
Tamam. Lan.
Önceliğin o rehineyi bulmak. Anlaşıldı mı?
Tamam.
Anlaşıldı. Psycho burada işimiz biter bitmez destek sağlayacak.
O koruyacak mısın?
Amına. Ha yeni yer açıldı, tamam tamam, yeni yer açıldı.
Köydeki rehineyi bul diyor. Köydeki rehineyi bul diyor.
Aha tavuk abi. Ha. Ana öldü lan.
Dikkat edin. İleride keskin nişancı ve zırhlı devriye var.
Evet.
Güvenli bir buluşma noktası bulmaya gidiyorum.
Keskin nişancımız var.
Seni bilgilendireceğim.
Çok güzel.
Nomad, ben gözlem noktasında olacağım. Köye girdiğinde konuşalım.
Geliyorlar.
Pelerin kullanımda.
Beni görmediler değil mi? Hadi beni görmeden geç buradan. Helal. Ay çok kişi indiler. Ben bir kişi iki kişi falan var sanıyordum. Tamam tamam. <laughs>
Enerji kritik seviyede.
Ya onu öldürüp onu öldürüp arabayı almamız lazım. Önce şunu bir artık hangisine denk gelirse. Uy. Bir adam kaçmadı mı ya? Öl lan. Öldü. Buna da sık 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 sık. Sekiyor. Benimle alakası yok. Bak şimdi bak. Yumruğu ver bana. Nerede? Nerede?
Enerji kritik seviyede.
Tamam. Mermi mermi mermi. Bunlar da mermi. Ha. Adamlar burada.
Tamam. Aynen öyle. Köprüde bizi sıkıştıracaklar yine. Nereden mermi geldi lan?
F1'e bastın değil mi?
Oo.
İnanmayacaksınız çocuklar ama tüm bu operasyonun başında General Lee Chang-kyung var gibi görünüyor.
Birkaç yıl önce olan katliamdaki herif. Burada ne işi var?
Bilmiyorum. Dikkati elden bırakmayın. Adamlar çok acımasız.
O yol çok karışık ya. Aşağıdan gidersek deniz kenarından oraya daha rahat mı varırız?
Mayınların radar istasyonuna gelmek üzeresin.
Bence aşağıdan gidelim.
Bir terminal bul ve tatbikatlarına gir.
Sıkma lan. Tamam, yukarıdan gidelim. Ya oğlum. %70 hasar var. Sıkma sıkma, patlayacak. Patlamadan oraya gider miyiz? Yok, bu patlayacak. Tamam, ben patlatayım da adamlar ölsün. Light. Yok ya, kolsuz. Paşa bela. Öteki de öldü mü? O da öldü. Al baba. Ver onu da. Bu ne? Pompalı mı? Pompalıymış. Devam devam devam. Uf, kafasına yedi. Adam mı var orada bir tane daha? Bomba mı atıyorsun sen? Ha? Ha? Ha.
Mermi kalmadı.
Sen ciddisin. Ha, bu ötekisi de, onun zaten mermisi çok azdı ya galiba. Burada bir şeyler var mı? Çekiç. İyi. Aa, alabiliyor mu lan? Aha. Tavuk yüzünü öldük ya. Ne?
İnanmayacaksınız çocuklar ama tüm bu operasyonun başında General Lee Chang-kyung var gibi görünüyor.
Ben direkt yukarı gittim. Oradan geldim.
Birkaç yıl önce olan katliam. Burada ne işi var?
Bilmiyorum. Dikkati elden bırakmayın. Adamlar çok acımasız.
Allah.
Mayınların radar istasyonuna gelmek üzeresin. Bir terminal bul ve tatbikatlarına gir.
Kaçtık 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 kaçtık. Tavuk.
Yanlış yere gittim.
Fark ettim. Yeter lan. Sinirlendim. Taktiğimizi hatırlıyor musun?
Patla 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 patla. Patla lan! Bu da patlamıyor. Vay anasını, o patlayana kadar adamları öldürdük zaten ya. Buga mı girdi anlamadım ki ya. Ama patlatacağım ben onu ya. Heh. 9 can 9 can, ölmeyeyim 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 ölmeyeyim. Burada bizi kimse gelemez.
Pelerin kullanımda.
Tamam.
Enerji kritik seviyede.
Ney? Ama. Ya burada daha fazla adam var. Çaktırma çaktırma. Aha. La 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 la. Bunu da al. Bunda ne var? Bunu da al.
Prophet, radar istasyonundayım.
Ancak
Verileri indiriyorum.
sen indiriyor indiriyor şu an.
Bas ona da kullan bir onu.
Bir şey yaptım herhalde yanlışlıkla.
Ha tamam.
Ama burada bir sürü adam var bu tarafta.
Hmm.
Hedef okulda tutuluyor.
Görünüyor git ya bir.
Navigatörü kontrol et.
Anam anam.
Monitörde bir şeyleri izliyorlar.
Yo, onları öldüreceğim ben.
Bize doğru gelen bir deniz filosu.
Bunlar süvariler olmalı. Sırf bizim için uçak yapıyor ha.
Bir tane öldü.
Rehineyi bulmaya odaklan.
Vuruldu mu? Hoo! Bu ne tantana? Yumurt. Sen de oradasın. Ağacın arkasına geçti. Yoksa vuracaktım. O da gitti. Uaa! Omzundan vurdum onu. O da öldü herhalde. Geçemiyorum ne? Oy. Tamam. Temiz. Temiz ama mermiyi bayağı harcadık galiba. Neyse şunu al.
İçeride vardı.
Heh. Muz. Oo. Oo. Bu ne? Bizim şunun yerine alalım. O neymiş? Oo. Bunlar ne takabiliyoruz? Buna bir şey takabiliyoruz mu? Başka? Ek yani. He. Şey.
X X.
Ha. Flash. Aç flash aç. Açık lazer. Ama bu böyle kalsın. Hı, bu. Bu. Çok mu oluyordu ya? Oo. Lazer kalsın. Tamam. Başka başka. Tabanca var.
Tamam.
İki tane tabancam mı oldu?
Hı?
İkili tabancam mı oldu? Ha.
Hey. Bunlara bir şey takabiliyoruz mu?
Bakılıyor.
Oo, bak sen. Lazer olsun. Tamam, ötekine nasıl yapacağız? Ha, ötekini de yapıyorum zaten.
O da oluyor.
Oo, güzel o. Ü. Oraya gideceğiz. İyi, uzaktan biz şimdi bunu öldürürüz. Aa, bunun ucuna şey takamıyor muyduk?
Ne yap?
Susturucu musturucu ek parça yokmuş. Derere. Buradan uzaktan patlatalım ne görürsek. Şu an buralarda yakınlarda bir şey yok. Ay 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 ay. Heh, ölmedim. Burası çok büyük bir yer ya. El ele mi gidiyor lan onlar? Şşş. Ha siktir, alarm çaldı.
Allah. Mayın mı vardı orada?
Mayın varmış. Ya buraya ta buraya da atmazsın ya. <laughs> Öldük. <laughs> Çıldıracağım. El bombası. Nereye attı? Ay senin. Fatih. Sıkma sıkma, dur dur dur. Delireceğim ya.
Bir taba bassana kanka. Okul binasına sız diyor bak, sız.
Sızamıyorum.
Ama orada değil ki. Ha.
Nerede? Aha, burada ona sıkabilir miyiz? Aga, ara, ara.
Füze at direkt.
Buraya bakan var mı? Tamam, hepsi mal oldu. Hala kimse buraya bakmadı. Güzel. Ya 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 ya. <laughs>
Q basacaktım.
Yeter, sinirlendim. Bak şimdi. Çok öyle vuramayım kaldım diyemedim de.
Şu benzin istasyonundaki pompaları patlatmak hoş bir gösteri olurdu.
Tamam, hallediyorum.
Artık sızacağım yine öldüm. Tüh. Ha.
Oh. Korktum.
Neredeler? Oy. Kimse burayı görmedi. Gebertin diyor, görmüşler.
Yok şu an ünlem yok üstünde.
Yok mu? O güzel.
Bak şurada anlayabiliyorsun zaten soldan. Biraz bekle, enerji gider senin.
Hay anasını, tuşlarım karıştı. 7, 2, 1. Ne olur. Ya son anda gördü ya.
Aha gördü. Ha tamam gitti. Yine gördü.
Susturucumuz var. Ama ne? Kayboldu mu? Susun lan. Kimi gebertiyorsunuz? Arayın buralarımı. Yakındalar. Koruma ateşi.
O yıktığın yer var ya.
He.
Oradan görünmez olarak gidemiyor mu?
Lan oraya bir tane daha mı adam gelmiş?
Evet.
Yo ölmüş lan o. Orada orada diyorsun. Ha gördüm. Görmedim de yani sesini duydum. Ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Gerek yok ölüme. Aha. Şerefsiz. Oy oy, bunlar bomba mı lan bunlar? Yo taşmış. Burada ölmüştük geçen ya.
Mayın işte orası.
Onu vurmam gerekiyordu, vuramadım. Sus lan. Bak şu an korudu. Şu an korudu. Oy, iyi ki de hızlı koşmuşuz.
Hızlı koşarsan şey olmuyor işte orada.
Ah, ah. Orada da mayın var. Bunu buradan öldürmem lazım. Sık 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 sık. Ha, ha, ha. Öldü. <laughs> Aha.
Mayın var işte orada.
Hay ananın gözü.
<laughs>
Nasıl ilerleyeceğiz?
Hızlı koşuyor bir şey olmuyor bu arada.
Huu!
Aha.
Aha.
Sen?
Trek. Ne yapıyorsun? Ha? Oradan bana nasıl sıkabilirsin sen ya?
Görünmez görünmez görünmez.
Çöm buraya baba. Burada geleni buradan sıkacağız. Aha.
O bug'a girdi herhalde orada. Aynen.
Baktın o başkaymış.
Aha.
<laughs> Hay
Görünmez ol gir işte ya.
hay hay. Öldü mü?
Öldü.
Geberecek.
Enerji kritik seviyede.
Nomad, binayı emniyete al. Tam arkandayım.
Hay. Lan lan pompalı. Ya kaydet burayı.
Tamam tamam, aynı yerden başlıyor aynen. Aha.
Ha. Yeterse yeter.
Nomad, binayı emniyete al. Tam arkandayım.
<laughs> Çık de götünü kap. Girmeyin buraya.
Aha orada herhalde.
Buradaymış.
Arkanı kolluyorum patron.
Sen ne ara geldin lan?
Robert, arkeologlardan birinin yerini tespit ettik.
Bir kişi mi koruyormuş, şey yapıyormuş yani burayı.
Yavaş ol güzelim. Ne oldu sana?
Ben iyiyim. Bu benim kızım.
Koreli mi lan bu?
Badowski. O... Bir şey onu paramparça etti. Kimse yardıma gelmeyecek sandık. Neden bu kadar geciktiniz?
Sizin tekneyi bulmak biraz zor oldu.
Tekne mi? Teknemiz kayboldu. Bir hafta önce Langley ile bağlantı kurduk. Kimse gelmeyince limana ulaşmaya çalıştık ama bir şey bizi burada istemiyor. Burada bir şey insanları öldürüyor.
Kim istemiyor?
Ekibin geri kalanı nerede?
Badowski öldü. Diğerleri hala kazı alanında.
Aga be.
Helikopter üstünün doğusunda, şelalenin üstünde. Onlara yardım etmelisiniz. Ne bulduklarını bilmiyorlar.
Bizi oraya götürsene tatlım.
Üzgünüm tatlım. <laughs> Ama geri gitmiyorum. Oradan canımı zor kurtardım. Beni dinle. Rosenthal'in çalışmalarını izliyoruz. Ormanda bir heykel için kazı yapıyordu. Ama o bulduğu şey heykel değil. O şey bir sinyal göndermeye başladı. Bizi dağdaki bir yapıya yönlendirdi. Rosenthal onun kayıp bir medeniyetin kanıtı olduğunu sanıyor. Biz o kadar emin değiliz.
Bir şey geliyor da.
Sanırım onu uyandırdı.
Onun yanındadır. Fazla vaktimiz olmayabilir.
Fazla vaktimiz olmayabilir. Rosenthal'in ekibini buradan götürün ve adada güvenliği sağlayın. Bu şey her neyse onu Korelilerin almasına izin veremeyiz.
Bölmek istemezdim ama başınız belada.
Sen bu da Koreli değil mi lan?
Zırhlı bölüğün bir kısmı şu an size doğru geliyor. Hemen oradan çıksanız iyi olur.
Tanklarla sen ilgilen Nomad. Ben küçük casusumuzu güvenli bir tahliye noktasına götüreceğim.
Bak sen. Tam tersi. Yok takas edelim.
Susmuş.
Tanklarla ilgilen diyor.
Dinle Nomad. Bu tarafa doğru gelen bir Kore zırhlı birliği var.
Kore tankını evet.
Bu sivili tahliye etmem için onları haklaman gerek.
Ha?
Niye sen de yardım etmiyorsun?
Bizim füzemiz vardı. Ama aşağıda adam mı var lan? Adam var. Ben o füzeyi nasıl patlatacağım? Oo, şikida. Hey.
Aa,
Aha, burada da tank var. Patlamadı. Aha, füze mermisi burada var ama dur. Mermi bitti. Aha, el bombası da var lan. Alabiliyor musun? Sekma!
Zırhlı adamın orada görüyorum. Bana bir yol aç. Rehineyi çıkaracağım.
bir tane daha var şurada var.
Bu patlamadı, sıçtık. <laughs>
Yok mu?
Nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor? Ölmeyeyim. Ne olur ölmeyeyim. Ay, çok yanlış yere gittik. Dur biraz canımızı dolduralım. Ay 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 ay. Güzel oldu tamam. Neye patladım? Neye öldüm?
Dinle Nomad. Bu taraftan gelen bir Kore zırhlı birliği var.
Sus! Öf!
Bölge temizlendi. Şimdi buradan çıkıyoruz.
Nomad, buluşma noktasına git.
Nereye gideceğiz?
Anlaşıldı.
Göster buluşma noktasını, nasıl koşuyorum oraya? Ben. Ha, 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 ah! Ah! Ama hemen orada kaydetti galiba. Ha tamam. Şimdi sıçtım ağzınıza. Neredesiniz? Neredesin? Lan nereye kaçıyorsun? Ha? Tamam. Dur bekle, biraz enerjimiz de olsun. Salak hemen içine geri attı. Nerede buluşma noktası? Koş.
Kaçıyor.
Watching, watching. Ay ananı.
Ha, araba var.
Şu mu şu mu? Tabii ki de bu. Şimdi tankın zırhlı falandır.
Ben Psycho. Rehine ile birlikte tahlil noktasına gidiyorum.
Anlaşıldı Psycho.
Ya böyle yol mu yapılır?
Tahlil tamamlandığında rapor ver. Nomad, araştırma ekibinden birinin yerini tespit ettim. Koordinatlarımı gönderiyorum. Hemen buraya gel.
Kavşak.
Şimdi diğerine başka bir yere mi gidelim?
Yol yok mu burada ya? Aha. Oho. Buradan gidelim. 6'ya basılı tut, silah seçme menüsü. 6'ya basılı tut mu? Ha, aa.
Aa, yeni bir şey öğrendim. Bak direkt seçebiliyormuşsun oradan. Aynen.
Tamam olsun. Ha buradan. Tavşan gibi. Hoppa.
Enerji çok.
Enerji kritik seviyede.
Allah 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 Allah. Ay ben çok yanlış yere sıkıyormuş. Birazcık gaza geldim orada. Çöm baba buraya. Çöm baba. Buradan indireceğiz onları. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Bizim sniper'ımız var ya. Alo. Hop. Tamam. Hop. Beynine. Kalmadı. Sniper.
Mermileri
Başlar ya. Mermi biterse yumruk.
Enerji kritik seviyede. Maksimum zırh.
Korkuyorum artık öleceğim.
ölüyordu.
Lanet olsun, temas sağladım. Burası Koreli ve bir sürü şey kaynıyor. Bir şey Kore güçlerini adadan silip atıyor.
Lan!
Yola devam etmeliyiz. Mağaralardan geçip nehrin yukarısına gidiyorum.
Bir mermi kaldı.
Benimle orada buluş.
Yoldayım.
<laughs> Bir anda şaşırdım değil mi bu kadar hızlı gelince? Sıkma lan. Sıkma sıkma sıkma.
Maksimum zırh. Enerji kritik seviyede.
Enerji kritik seviyede öyle dersin.
Maksimum zırh.
Lan öyle sıkılır mı? Tamam.
Adam var orada.
Nereye attık? Güzel. Lan keşke onu harcamasaydım. Lan! Manyak seni. Flash! Whee! Oğlum olan bana oldu. Bunlara da oldu mu acaba bir şey? Neyse.
Kimse yok orada.
Pelerin kullanımda.
Vardı ya ya.
Ha varmış abi.
Bak görmüyor salak. Bak bak bak. Ha, ne arıyor? Ne arıyor? <gasps> Nasıl gördü lan? Ne alaka? Bu da gitti.
Abone ol.
Nerede o? Sen de git. Evet. Sokuk. Tamam.
Hala olmadın mı?
Sanırım Badowski'yi buldum.
Aztek ve Chester'ı ne hallettiyse onu da kapmış olmalı.
Oha ne olmuş ona? O ne lan?
Yola devam et Nomad.
O virüs kapmış.
Orada hala 3 rehine var. Umalım durumları bu heriften daha iyi olsun.
Bodowski kim? Nasıl? Oğlum bizim zenci değil miydi o bizim alanın? Bodowski kim ya?
Geberdi gitti.
Uyanık ol Nomad. Sana doğru gelen bir Kore devriyesi var.
Kore devriyesi geliyor bana.
Enerji kritik seviyede.
Aa, bir de beğenmeyi unutma.
Oo.
<laughs> Kardeşim bence bu oyunu burada bitirmek lazım.
Heh! Oyunu kaydetti. Tamam. Yok, buraya niye açtın ki?
Enerji kritik seviyede.
Aha adam orada.
Ha, bizim kankimiz orada. Selam. Ne haber?
Hadi Nomad. Kazı alanına giden yol şu ilerideki mağaradan geçiyor.
Ha, adam ağrıyor.
Devam edelim.
Tamam.
Reyne CIA'den. Bunu biliyordun değil mi?
Bunu biliyordun değil mi?
Bu bir şey değiştirecek olsaydı sana daha önceden söylerdim.
Kanka.
Hı.
Ha.
Hı?
Bugünkü Crysis bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. 3. bölümde ileriki zamanlarda görüşmek üzere. Bay bay. Ne yapıyorduk? Ha.
Hala berbat durumdayız Nomad. Karargaha güvenli kanaldan hala ulaşamıyorum. Bir sinyal bozucu daha olmalı.
Buraya bu sefer izletmeyeceğim.
Onu bulup ortadan kaldırmalıyız. O zamana kadar yalnızız.
<laughs> Hadi bay bay.